Ölüm Meleği lakabıyla anılan Josef Mengele'yi duydunuz mu? Namı değer Ölüm Meleği, Nazi doktoru Josef Mengele. İkinci Dünya Savaşı sırasında birçok devlet toplu katliam yaptı. Bunlara örnek vermek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı atom bombaları, Japonya'nın Birim 731'de yaptığı katliamlar ya da Nazilerin ağırlıklı olarak Yahudiler üzerinde yaptığı deneyler. Bu videoda sizlerle Nazilerin insanlar üzerinde yaptığı deneylerde baş kahraman olan Josef Mengele isimli bir şeytandan bahsedeceğiz. Namı değer Ölüm Meleği. Mengele kimdir? Mengele 16 Mart 1911 tarihinde Almanya'nın Günzburg şehrinde dünyaya geldi. Alman Nazi doktor Josef Mengele bugün 2 milyondan fazla kişinin ölümünden sorumlu tutulmaktadır. Sağ kurtulabilen mahkumlar Mengele'yi şöyle tanımlıyordu. Onu diğer doktorlardan ayıran devamlı taktığı beyaz eldivenleriydi ve elinden bırakmadığı kırbacı. Vurmak için değil, sen sağa, sen sola diye işaret etmek içindi. Onun bu deneylerini anlatmak veya Mengele'nin canavarlığını tanımlayabilmek bir hayli zor. Çünkü sadece bitlendi diye yaklaşık 1000 kadını bitleriyle birlikte yakan bir kişiden bahsediyoruz. Onun için insan değeri diye bir şey yoktu. Yaşlı, kadın ve çocuk demeden birçok akıl almaz deneyde bu insanları kullandı. Mengele sadece Yahudiler üzerinde deney yapmıyor, buna ek homoseksüeller, çingeneler, özürlü ve zihinsel engeller üzerinde deneyler yapıyordu. Özellikle ikiz olan insanlar Josef için çok önemliydi. İkizler onun için gizem taşıyan insanlardı ve çözülmeleri gerekiyordu. Ayrıca Alman ırkından olmayan insanlar farklı bir forma sokmak için birçok deney geliştirdi. Mengele'nin deneyleri. Josef Mengele yüz binlercesi çocuk olmak üzere 2 milyondan fazla kişi üzerinde deneyler yaptı. Bu deneylerin bazıları tek kişi üzerinde yapılırken bazıları topluca yapılıyordu. Basınç testi, hadım etme, ilaç testi, hipotermi deneyi, kan pıhtılaştırma, kimyasal silah, sıtma, yüksek rakım, zehir ve çeşitli birçok hastalık üzerindeki deneyler bunlardan sadece bazılarıydı. Mengele laboratuvara götürmek istediği çocuklara şeker ve çikolata veriyordu. Daha sonra da laboratuvara girdiklerinde bu çocukları parçalara ayırarak öldürüyordu.
Mengele deneylerinde Nazi askerlerinin paraşütle uçaktan atladığında ne kadar basınca dayanabildiklerini test etmek için denekleri basınç odasına sokuyor ve organları patlayana kadar basınca maruz bırakıyordu. Bir başka deneyde askerlerin ne kadar soğuğa dayanabileceğini öğrenmek için denekleri buz dolu bir küvete sokuyor ve ölene kadar bu yerde tutuyordu. Renkli gözlere sahip olan çocuklara bir takım kimyasallar enjekte ediyor, doğum yapmış kadınların göğüslerini bantlayarak bir bebeğin anne sütü almadan ne kadar yaşayabileceğini öğrenmek istiyordu. Sağ kurtulan denek. Mengele'nin kurbanlarından biri olan Ganon, 80 küsur yaşlarına gelmesine rağmen 65 yıldır hastaneye gitmeyi reddediyor. Kalp krizi geçirdiği için isteği dışında hastaneye kaldırılan Ganon, neden hastaneye gitmediğini, yani doktorlara görünmediğini bu vesileyle ortaya çıkmış oluyor. Ganon, 1944 yılında koluna yapılan numarayı göstererek Mengele ile yaşadığı hikayeyi şöyle anlatmıştır.
O içeri girdi. Bana narkoz bile vermeden karnımı yardı. Böbreğimi kesip eline aldığında o böbreğimle oynuyor, ben avazım çıktığı kadar bağırıyordum. Ancak yine de hayatta kalabildim. Bu olaydan bir süre sonra elimize bir kağıt vererek gaz odalarına götürüldük. 200 kişilik kapasiteye sahip gaz odalarında elimdeki 201 yazılı kağıt sayesinde kurtuldum. Fakat ne yazık ki kız kardeşlerim ve annem benim kadar şanslı değillerdi.
Josef Mengele'nin kaçışı. 1944 yılında Mengele savaş suçlusu ilan edildi ve diğer doktorlar ile birlikte 17 Ocak 1945 tarihinde namı değer ölüm kampından bir başka toplama kampına transfer edildi. 10 gün sonra Kızıl Ordu ele geçirildi. Mengele ise bu olaydan sonra kaçma kararı verdi. Ölüm cezası ile yargılanacağını bildiği için Almanya'dan uzaklaştı ve Cenova'ya gitti. Daha sonra sahte bir pasaport çıkararak Arjantin'e kaçtı. Peki ya Mengele nasıl öldü? Yıllar boyunca Mengele kaçak hayatı yaşamayı sürdürdü ve bulunamadı. 1985 yılında bu olay tekrar gündeme gelince Mengele için arama çalışmaları başlatıldı ve arama sonucunda Mengele'nin Brezilya'da olduğu öğrenildi. Ancak çok geç kalınmıştı. Bir hafta içinde mezarı bulunan Mengele 1979 yılında ölmüştü. Adli tıp raporunda o olduğu belirlendi. Josef Mengele, Brezilya'nın Bertioga kasabasında denizde yüzerken inme yaşamış ve boğularak can vermişti.
Josef Mengele'nin Arjantin'e kaçtıktan sonra hayatıyla ilgili bir film vardır. Filmde adı Aile Doktoru'dur ve kısaca filmin konusu şöyledir. Lili adında bir kız çocuğu erken doğmuştur ve bu yüzden kısa bir boya sahip olan Lili okuldan ve çevresinden bir takım zorluklar yaşamaktadır. Mengele kızın büyümesine yardımcı olabileceğini söyler. Kızın annesi Eva bunu kabul eder. Eva aynı zamanda ikizlere hamiledir. Konu ikizler olunca Josef'in ilgisini çeker. Eva çocuklarının başlarına gelecekleri şeyden habersizdir. Film 2013 yılında çıkmıştır. Arjantin yapımı bir filmdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.